Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde süt burger tarifi vereceğim. Yapımı oldukça pratik ve lezzetli. Hemen yapımına başlıyoruz. Öncelikle yumurta ve şekeri çırpma kabına alıyoruz. Rengi iyice açılana kadar çırpıyoruz. Bu arada hemen videonun başında şunu belirteyim. Grip oldum. Bu yüzden birkaç gündür sesim kötü çıkıyor bayağı. Burnum tıkalı. Kusuruma bakmayın. Bunu videonun başında söyleyeyim. Evet, rengi açıldı. Sonrasında üzerine sıvı yağ ekliyorum. Yaklaşık 2 su bardağı kadar sütüm var. Onu ekliyorum. Tekrardan çırpıyorum. Vanilya ekliyorum. Un ve kabartma tozunu ikisini elekten geçiriyorum. Tekrardan çırpıyorum. İyice bir pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar iyice bir çırpalım. Topaklanmalar gitsin. Bakın istediğimiz kıvama geldi. Şimdi bir kap alıyorum. Yarısını bu şekilde bir kabın içerisine alıyorum. Diğer yarısını da keki yaptığımız kalıpta, yani kapta bırakıyoruz. Yarısını sade yapacağız. Yarısına da kakao ekliyorum. 2 yemek kaşığı kakao ekledim ve çırpıyorum. Bakın kakaolunun kıvamı da bu şekilde. Kekleri kenara aldım. Şimdi iç kremasını yapacağım. Bir paket krem şanti, bir paket sıvı krema. İkisini kabıma alıyorum.
Ve iyice bir köpürene kadar çırpıyorum. Yine aynı şekilde bir kap daha aldım yanıma. Göz kararı yarısını alıyorum. Yarısını muzlu, yarısını ballı yapacağız. Bu arada isterseniz muzla bal yerine çilekli de kullanabilirsiniz. Çilekli de güzel oluyor. Ben bugün manav manav gezindim. Çilek bulamadım. Üçlü yapacaktım normalde. Muz, bal ve çilekli olarak. Çileği bulamadım. Onu da söyleyeyim. İsterseniz yine aynı şekilde çileği alıp rendeden böyle robottan geçiriyorsunuz. Aynı şekilde kremanın üzerine döküyorsunuz. İyice mama kıvamına gelen muzumuzu kremamızın üzerine ekledik. Karıştırdım ve diğer yarısını aldım. Onun üzerine de 2 yemek kaşığı kadar bal ekliyorum. Bu da ballı olan. Bu arada ikisinin de tadı ve lezzeti çok güzeldi. Mutlaka deneyin derim. Hem bol sütlü böyle. Bunu da aynı şekilde güzelce bir çırptım elimle. Ve iki kremayı da buzdolabına kaldırdım. Kremaları buzdolabına kaldırdık. Şimdi bir taraftan tavamızı ocağın üstüne aldık. Ve bir kepçe yardımıyla istediğiniz büyüklükte böyle birer parça tavamıza alıyoruz harcımızdan. Bakın böyle üzerinde pötürcükler, baloncuklar oluştu. Bunlar patlayınca arka kısmına çevirebiliyoruz. Şimdi bir spatula yardımıyla çevirdim. Bakın gayet pürüzsüz ve güzel bir yüzeyi var. Kontrol ettim pişmiş ve kaldırıyorum tabağa. Aynı şekilde tavanızın büyüklüğüne göre böyle birkaç tane böyle yerleştirin. Bakın üzerinde baloncuklar oluştu, patlamaya başladı ve çeviriyorum. Çevirirken dikkatli çevirin.
Altını kontrol ettim, pişmiş. Bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Evet, beyaz olan kekimiz bitti. Şimdi kakaolusuna geçiyoruz. Bunu da aynı şekilde istediğimiz büyüklüğe göre tavamıza alıyoruz kepçe yardımıyla. Bunu da kontrol ettim, pişmiş, çeviriyorum. Bakın üzerinde baloncuklar oluşunca tamamdır demek. Çevirebilirsiniz. Aynı bu şekilde devam ediyoruz. Evet, tüm keklerimi pişirdim. Şimdi kremasını doldurmaya geçebiliriz. Bakın kremamız buzdolabında bekleyince biraz daha koyu bir kıvam alıyor. İstediğimiz kıvama geliyor yani. Böyle kekin tam orta kısmına kremamızı yerleştiriyoruz. Kreması dolu dolu olunca daha güzel oluyor tabii. Üzerini kapatıyorum. Bakın ilk pişirdiğimiz taraftaki yani ilk taraftaki yerini üste alıyoruz. Alt tarafını ise pankeklerin içine alıyoruz. Süt burger yani. Üzerine bastırdım ve işte bu kadar basit. Gayet de güzel göründü şimdiden. Böyle bir parmağınızla kenarında çıkıklar varsa onları düzeltebilirsiniz. Çok da böyle ellemeye gerek yok. Sadece dediğim gibi çıkıklar olan yerleri hafifçe parmağınızla düzeltin. Ve bunları buzdolabına kaldırıyoruz. Şimdi kakaolu olanları geçiyorum. Yine aynı şekilde keklerimizin ilk pişirdiğimiz tarafını üste alıyoruz. Alt tarafını içe alıyoruz. İç kısmını böyle düzeltin. Karşısına da düz kısmını koyun. Direkt kapatmak için daha kolay oluyor. Ve şimdi bunun içine de ballısını ekliyorum. İç kremasını doldurduktan sonra üzerini kapatıyoruz.
Bakın böyle ortasına hafifçe bastırın. Kenarları düzgünse düzeltmenize gerek yok. Aynı şekilde dolaba kaldırıyorum. Ve işte süt burgerlerimiz servise hazır hale geldi. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve dediğim gibi dolapta 2-3 saat dinlendirmeniz gerekiyor. Sonrasında servise hazır hale geliyor. Bu muzlu olan, hemen yanındaki ballı olan. İkisi de ayrı ayrı lezzetli. Mutlaka deneyin derim. Şöyle de bir göstereyim. Dışarıdakilerden hiçbir farkı yok. Sadece daha yoğun kıvamlı. Şimdi bir ısırık alıyorum muzlusundan. Kekin iç kısmını da görebilmeniz için. Bakın gayet güzel pişmiş. Bence çok da lezzetli görünüyor. Ve eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi soru vesaire bir şey olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz. İlk görüşte geri dönüş yapıyor olacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.